Neşe Plastik işçisi yalnız değildir.
Yani oradan şunu talep etmemizin lazım.
Amcaoğullarını zaten. Bak ben amcaoğlundan almıştım onu malı.
Buradan belki bir yerden başlamalısınız. Kardeşim başla.
Dedim bak bir sürede döner
O iş sendikasına örgütlü ol. Sendika ve yarından itibaren.
Çocuklar ayak izi
İş Mayıs ayında açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Evet, altı bin on yedi lira açlık sınırı, yoksulluk sınırı da on dokuz bin sekiz yüz lira, aslında yirmi bin lira seviyesinde.
Açlık sınırı.
Bekar bir işçinin yaşam maliyeti de yedi bin sekiz yüz lira olmuş durumda. Dolayısıyla da aslında bizim bu yüzde altmış sekiz sanırım ancak açlık sınırı seviyesine kadar yaklaşabilir durumda maalesef. Şimdi biz buraya gelmeden önce TÜİK yeni bir veri daha açıkladı. Belki onun da bilgisine sahip olmuşsunuzdur. Türkiye ekonomisi ilk çeyrekte, yani Ocak, Şubat ve Mart aylarını kapsayan e, ilk çeyrekte yüzde yedi virgül sekiz büyümüş. E, Türkiye ekonomisi büyüyor. Sizlerin ekonomisi büyüyor mu?
Hayır.
E, dolayısıyla da aslında biz şunu biliyoruz. O büyüyor denilen ekonomide büyüyenler sermaye sınıfı. Büyüyenler maalesef ki işçiler değil. Bu kadar yıllık sendikalı bir iş yerinde bile sadece asgari ücret seviyesinin üzerinde bir ücret almak için greve çıkmak zorunda kalan, çünkü işçiler greve tercih etmez. Maalesef ki grevi patronlar tercih eder. Yan yana, omuz omuza ve onların çıkarlarını ve menfaatlerini, sınıf olarak çıkarlarını ve menfaatlerini savunup onlarla birlikte mücadele ediyor. Biz diyoruz ki bu ülkede artık bizler çocuğumuza bir litre süt almayı bile düşünür hale geldiysek, siz röportajda söylemiştiniz yedi yaşındaki kızınızın onun bile evde maliyet hesabı yaptığını, baba elimizde bütün girdiler çıktıktan sonra bin lira kalıyor, biz bu bin lirayla nasıl yaşarız diye. Biz artık çocuklarımızın bizler gibi maliyet hesabı yapmasını istemiyoruz. Gerçekten insanca yaşayabileceğimiz ücretler istiyoruz. Ve parti olarak da bu grev meydanında şunun çağrısını yapmak istiyoruz. Sendikalar eğer açlık ve yoksulluk sınırı açıklıyorlarsa o zaman bu açıkladıkları rakamlara uygun bir mücadele vermek zorundalar. Yani bu ülkedeki bütün ücretler yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmak zorunda. Çünkü biz eğer bu ülkede tüm malları, tüm hizmetleri üretiyorsak, bu dünyanın çarkını bizim emeğimiz döndürüyorsa, o zaman birileri sırça köşklerde yaşayıp bize de aynı gemideyiz ey işçiler, siz fedakarlık yapın diyorsa bizim onlara söyleyeceğimiz tek bir şey var. Biz artık fedakarlık yapmak istemiyoruz. Biz temel tüketim ürünlere, hizmetlere, kiralara gelen fahiş zamlardan bıktık, usandık. Soruyorum size ya. Yani marketlerde artık yetişebiliyor musunuz zamlara?
Artık neredeyse en zaruri ihtiyaçlarımızı bile alamaz hale geldik. O yüzden diyoruz ki bu zamlar durdurulmalı ve yapılan zamlar da bir an evvel geri alınmalıdır. Başka türlü insanca yaşamamızın koşulları yoktur. Bir soru daha sormak istiyorum size. Dediniz ki asgari ücret alıyoruz. Alıyoruz. Aranızda hiç mesaiye kalmayan var mıydı? Peki mesai için yarışanlar var mıydı? Ya ay sonunu getirebilmek için fazla mesailer dışında bir şartı, bir şansı kalmadı maalesef işçinin. Bakın bu kentte hemen yanı başımızda demir çelik fabrikalarında işçiler ay sonunu getirebilmek için günde on altı saat çalışıyorlar, biliyor musunuz? on, on iki, on altı saat çalışma neredeyse bu ülkenin olağan çalışma sistemi haline geldi. Bir taraftan da diyoruz ki her dört gençten biri işsiz. O zaman biz diyoruz ki parti olarak ücretlerde hiçbir kesintiye gidilmeksizin çalışma süresi günde yedi, haftada otuz beş saate düşürülmelidir. Aynı zamanda da dinlenmek herkesin hakkı ya, işçinin de hakkı. Niye sadece patronlar dinleniyor bu ülkede? O yüzden de haftada iki gün kesintisiz dinlenme hakkı, yılda otuz gün kesintisiz dinlenme hakkı istiyoruz. Diyeceksiniz ki bunlar mümkün değil. Hayır, mümkün. Mesele şu ama. Mesele sermayenin o doymak bilmeyen kar hırsının önüne geçebilmemiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Tıpkı sizler gibi örgütlenerek, sendikalı olarak, toplu sözleşmeli bir çalışma hayatını elde ederek yapabiliriz. Ülke genelinde de birleşerek yapabiliriz. İçinde beş yüzün içerisinde bizim bölgemizden bir sürü iş yeri var. Ama iki tanesi önemli. Bunlardan bir tanesi her zaman birinci olan Tüpraş, ikincisi de Ford. Peki bu Tüpraş ne yapmış? iki bin yirmi bir yılında satışlardan yüz otuz dokuz milyar kar elde etmiş. Birinci olmuş. En büyük sanayi kuruluşu olmuş. Peki şimdi ne yapıyor? dört yıl önce de seksen sekiz tane işçi arkadaşın işten çıkartılması için pazarlık yapıyor. Peki toplu sözleşmeli bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Size sormak istiyorum. İşten çıkartma gündeme geldiğinde ne olur? Toplu sözleşmede ne vardır? Disiplin kurulları yok mudur? Peki Tüpraş işvereni şunları çıkartacağım derken ne yapmaya çalışıyor aslında? Sendikayı yok sayıyor. Toplu sözleşmeyi yok sayıyor. Disiplin kurullarını yok sayıyor. Diyor ki burası artık kamu değil, burası özel sektör. Ben yaptım oldu. Bundan sonra keyfiyet var. Şimdi Aliağa Şube direniyor. Biz diyoruz ki işten atmalar yasaklanmalı ama pandemide yaptıkları gibi değil. Hani işten atmayı yasaklayıp tazminatsız çıkışın önünü açtılar ya. Gerçekten yasaklanmalı.
Çünkü bu şirketler kâr ediyor, kârına kâr katıyor ama ne yapmaya çalışıyorlar? Aynı gemideyiz yalanıyla krizin tüm faturasını bizlere yıkmaya çalışıyorlar. Şimdi bu talepler bütün işçilerin talebi. Biz diyoruz ki siz bir örnek teşkil ediyorsunuz. Yani yan yana gelmiş, çıkarları aynı olan, talepleri aynı olan işçilerin sendikalaşarak, toplu sözleşme hakkına sahip çıkarak üretimden gelen gücünü kullanmasının örneğisiniz siz. O zaman bu talepler herkesin talebi ise, tüm sendikalı işçilerin talebi ise, sendikasız işçilerin talebi ise, kadınların, gençlerin talebi ise o zaman bizim bu ülkede şunu yapmaya ihtiyacımız var. Harekete geçmeyen sendikaları bunca zam olurken, toplu sözleşmeler pula dönmüşken niye zamlara karşı bir şey yapmıyorsun diyerek harekete geçirmeye ihtiyacımız var. Neden ücretler yoksulluk sınırının altında kalıyor? Bakın açlık sınırı da demiyorum. Yoksulluk sınırının altında kalıyor. Neden insanca yaşayacak ücretler yok? Neden bunun için mücadele etmiyorsun diyerek onları harekete geçirmeye ihtiyacımız var. Ve o her şeyden önce tıpkı sizin yaptığınız gibi birliğe ihtiyacımız var. Biz Neşe Plastik greviyle dayanışırken, ona destek verirken aynı zamanda bu taleplerin tüm Türkiye işçi sınıfının talebi olduğunu bilerek de davranıyoruz. O yüzden mahallelerde, iş yerlerinde, fabrika fabrika bu saydığımız talepler etrafında bir kampanya örgütlüyoruz. Biliyoruz ki bu kampanya ekseninde biraz önce saydığımız bütün talepleri sadece birlikte mücadele ederek kazanabiliriz. Son olarak da şunu söylüyorum. Bunu yapabilecek güce sahibiz. Nasıl ki siz bu patron karşısında şu koşullarda greve çıkmayı göze aldınız, o zaman bizler de bu talepleri hiçbir ayrım yapmaksızın, iş kolu ayrımı yapmaksızın, sendikalı sendikasız ayrımı yapmaksızın, kamu emekçisi ayrımı yapmaksızın, taşeron sözleşmeli ayrımı yapmaksızın bütün işçilerin sahiplendiği talepler haline getirebiliriz. Bunun mücadelesi içerisinde olacağız. Hem grevinizle dayanışacağız, hem de bu ülkede böyle güçlü bir işçi hareketi ortaya çıkmadan bu söylediklerimizin olabilmesinin mümkün olmadığını biliyoruz. Eğer işçiler harekete geçerse bu söylediklerimizi elde edebiliriz. Bir taraftan da sınıfın partisi olarak bunun mücadelesini vereceğiz. Teşekkür ederim.